Ne olur Ceyda lütfen, çok kötüyüm.
Ateş yakmak yani.
Bu kadar acele etmeyin.
Tamam.
Sakinleş.
Bu magnezyum çubuğu. Bu
Magnezyum eksikliğimiz varsa buradan tamamlayabiliriz.
Fırat Albayram'la tehlikeli işler. Ağacın içinde oturuyorsunuz abi.
Ağacın kabuğu. Bu öyle el işi derslerinde kıl testereyle tahta kesmeye benzemez arkadaşlar.
İyi de.
O kıl testereler çok kıl olmuyor.
Tamam hadi ama yap.
güzel, fena değil.
Hatıra. Günaydın.
Evet, günaydın. Bugün ikinci günümüzdeyiz. Ceyda Hanım çok güzel uyudu.
Bir tık.
Ben de çok iyi uyudum aslında. Sadece benim dün bir yarışma yapmıştık. Kürek yarışması. Kürek kemiklerim öldü. Bitti. Bittim vallahi billahi.
Şimdi kahvaltı edeceğiz ama gerçekten havası çok güzel şu an. Hadi bakalım şimdi kahvaltı hazırlayalım o zaman.
İnşallah.
Hadi bakalım. Burada öyle herkes kendi hazırlığını kendi yapar.
Hadi bakalım sana diyor.
Aa, ben mi?
Ok atamayan Utku.
Fırat şimdi söyle bakalım az önce söylediklerini.
Ben bir tane çay istiyorum ya, ne olur. Hadi çay getir ver bana aşkım lütfen. Ne olur Ceyda lütfen, çok kötüyüm. Lütfen çay ver.
Fırat git kendin niye almıyorsun?
Ceyda ne olur ya.
Ya niye ben vereyim ya?
Çok uyuyamadım.
Uyudun, horluyordun bütün gece.
Hayır, bu horluyordu sivilcem. Bütün enerjimi emdi. Vücudumda şu an protein yok. Hepsi sivilceye gitmiş. Ne olur bir çay ver ya Rabbi. Ne olur.
Ya of ya of.
Teşekkür ederim. Canım benim.
Al sana çay. Fırat sana çay vermek hiç zevkli değil.
Zevkli mi?
Evet değil.
Nasıl zevkli olması gerekiyor?
Yok şeker koy, yok kaşık ara, yok...
Ya verdiğin şöyle bir şeker, Allah razı olsun yavrum. Ne yapıyorsunuz siz?
Kahvaltı hazırlıyoruz.
Geliriz çekeriz şimdi.
Bitiyor.
Çayımızı bir içelim hadi yavrum.
Utku yumurtaya bekleniyorsun.
Yumurta yapacakmışsın sen de.
Yaparız.
Çap çap reisin hiçbir işe bir önümüze bir yemek sunmadığı bir beş gün.
Ben şimdi seni kampta doyuracağım yavrum, merak etme.
Ne göreceğiz. Hadi bakalım bekleniyorsunuz. Peynirimiz var. Zeytinimiz var. Domatesimiz, salat, salatalığımız ne? Bu ne ya?
Salatalık.
Salat. Şu ne ya? Yuh. Bir tanesini yiyeyim o zaman.
Birleşti hop.
Sen yumurtayı yapıyorsun. Peyniri koyduk. Zeytin tamam. Daha ne koyacağız?
Bir tane mi yumurtlamışlar kızlar?
Evet. Kızdan söylendim biraz.
Ne yapacağız? Yarın inşallah.
Ceyda'yı görmüşler.
Kabız oldular benim kahvaltı görünce çocuklar. Sen yokken benim tavuklarım vardı.
Biliyoruz biliyoruz.
Ki hala var. Hepiniz biliyorsunuz tavuklarımı.
Utku bugün bize omlet yapacak.
Evet.
Bakın şunlar ördek yumurtasıymış. Şu üçü. Ördek yumurtası kullanmayacağız ama. Alerji yapabilirmiş.
Karnım aç, karnım. Benim çalışmıyor, enerjim yok şu an.
İyi bakalım. Evet. Bir dağ keçisiyle yola çıkıyoruz. Daihatsu. Bunlar Çanakkale'den mi geliyor?
Aynen.
Bak benim araba gelirken ne kadar zorlandık. Şu anda offroad'dayız. Yarın ben bu yolu benim arabayla geçeceğim. Nasıl olacak bilmiyorum. Aha. Şimdi et almaya geldik.
Neler aldınız yemek?
Ceyda'cığım kuzu şişi aldık.
Antrikot aldık, dana. Köfte aldık, sucuk aldık.
Sona doğru bir gülümsemem geldi.
Tamam.
<laughs>
Sonra sana bak şuradan güzel petibörler bilmem neler aldım. Kendime kahve aldım. Çok güzel bir kolonya aldım. Bakınız.
Al, öncü bir kolonya.
Buz, öncü buz kolonyası. yirmi T L verdim. Utku'nun midesi bulandı kokusundan.
Yok abi o... ı-ı.
Şurada altında bir küçük mavilik bıraktı ama fena değil.
Bunu buraya dayamışsın. Bunu yemin edebilirim ama ispatlayamam böyle olduğunu. Şöyle dayamış,
Evet.
Ha evet evet.
yapıştırmış oraya.
Senin kahveni unuttum aşkım, Türk kahveni.
Öyle bir insansın. Ben seninkini unutur muyum?
Neyse artık olacak.
Benim Türk kahvemi şu kadar izleyicimize desem hiçbiri unutmaz. Ben burçak yiyeceğim. Bu ne? Ürün yerleştirme. <laughs> Ama ürün yerleştirme buraya. Bak hiç olmuyor buraya.
<laughs> Şimdi biz e, ufak hayatta kalma şeyleri öğreneceğiz hocamdan. Değişik işte ateş yakma olsun.
Ateş yakmayı öğreneceğiz şu an.
Farklı farklı şeyler. Hocam hazırlığını yapıyor. Ateş yakmak yani ilkel insanın yapabileceği bir şey diye düşünüyorum. Yani ilk insan ateş yakmayı öğrenmiş, hayatta kalmış. Çok zorlanacağını düşünmüyorum. Öyle değil mi canım? Ama bugün çok güzel.
Hmm.
Sen doğada ayrı bir kokuyorsun. Buralardaki en güzel çiçek Ceyda. En güzel kokan çiçek Ceyda.
Ay. Tamam.
Ben ve Sivilcem bu konuda kesinlikle eminiz. Ne yapacağız?
Ateş yakacağız.
Evet. Nasıl yakacağız?
Birazdan anlatacağım. Bu kadar acele etmeyin.
Tamam.
Sakinleş.
Acele ederek ateş yakılmaz.
Bu işler aceleye gelmez yani.
Hele ki ateş yakmak yavaş. Fırat sen yakamazsın gibi düşünüyorum.
Peki hocam şimdi şöyle düşünelim. Doğadayım. Karşıdan bana iki tane kurt geliyor ve acil olarak elime ateşi almam lazım ve onları korkutmam lazım. Ha ha diye. Böyle aceleye gelmezse bu iş ölürüz. Haksız mıyım?
Ben nasıl ateş yakacağım size göstereyim.
Peki tamam.
Fırat kurtu ateşle mi korkutacaksın gerçekten?
Utkucuğum tut bakalım. Neyle korkutacağım Ceyda? Sözlerimle mi korkutayım? Benim bazı tanıdıklarım var. Mı diyeyim ne diyeyim? Aslında Allah Allah kurta ne diyeceğim? E hocam evet. Bir çeşit ağaç kabuğu.
Bu magnezyum çubuğu. Bu
Magnezyum eksikliğimiz varsa buradan tamamlayabiliriz. <laughs> O bir dakika.
ben gidiyorum. Şimdi bu bıçak sürtüldüğü zaman kıvılcım çıkarıyor.
Bir dakika hocam.
Böyle çok fazla detaya girmeyeceğim yani.
Allah.
Şöyledir böyledir diye.
Bu hayatta kalmak sayılmaz ama. Magnezyum çubuğunu nereden bulalım biz hayatta?
Hayatta bulamam ben.
Nereden <laughs> satın alınacağını bile bilmiyorum. Bana şunu anlat. Anadan üryan bir şekilde Sibirya ormanlarındayım ve bir şekilde hayatta kalmam lazım.
Evet.
Böyle hayatta kalınmaz ki.
Neden anana uyuyor?
Sibirya'da ne işin var?
E magnezyum çubuğuyla ne işim var?
Bunu çakmak gibi yanı çantanda taşıyabilirsin.
E çakmak taşırım onun yerine.
Çakmak taş.
Öyle değil mi?
Çakmak, dereye girersin, yağmura yakalanırsın, işi biter.
Kısaca.
Ama bunu bitmez.
Doğru. Çok mantıklı. İşte bunlarla gelin bana. Doğru. Furkan hocam tuvalete gitti. Şimdi ben deneyeceğim. İyi izle.
Hoca geliyor, hoca geliyor.
Çakmağın var mı? Hoca dedi bu kabuk dedi sıkıntılı dedi.
Hocaya şaka yapıyoruz.
Şaka yapmıyoruz la. Söyleme.
Söyleyeceğim.
Söylemeyeceksin.
Geliyor, geliyor, geliyor. Geliyor, görüyor.
Tamam.
Hadi çok. Oha, çakmağı çek, çakmağı çek.
Oba! Ha. Hocam!
Hoca.
Yaptım.
Helal valla.
Ama bak bir göstereyim bak.
Teknik.
Sonuçta yandı da bıçağın ağzını yememek için.
Ha.
Hocam zaten çakmakla yaptı ya. Bu nereden yapacak? <laughs> Çakmakla yaktı size şey göstermek için.
Sonuçta hayatta kalmak için <laughs> zekamı kullanmış olabilirim hocam.
Hocaya ispiyonlayan öğrenciyim ben şu an, arkadaşını.
Aferin aşkım. Teşekkür ediyorum bir tane. Sağ ol. Şimdi mantık ne hocam yani bunun?
Evet.
Az önce yaptığım şey değil mi?
Mantığı yok. Senin yaptığın çok mantıksızdı. Burada öğrendiğim tek mantık.
Ha böyle birazcık içindeki onun şeyleri böyle.
Çok çabuk tutuşturacak hale getirmek.
Bu malzemenin adı ne?
Huş ağacı kabuğu.
Huş ağacı kabuğunun içindeki huşları çıkartıyoruz şu şekilde.
Şu an hocamız huşu içinde. <laughs>
Yapar o. Yapar. Bu soğuk espri de yanmayabilir. Çok normal. Buz gibi yaptı ortamı.
Bakın. Huşu içindeyim. <laughs>
Şurada şöyle bir ittirivereyim. Bayır gülü gibi aşağı sallansın. E çok kolaymış ateş yakmak doğada.
Şimdi
Ama peki bu ağaçtan bulamazsak neyle yapabiliriz bunu?
şimdi onu göstereceğim. Şimdi bu ağaç her zaman bulunmayabilir ve her zaman yanmayabilir.
Bu ağaç Türkiye'de var mı?
Var.
Hangi bölgelerde?
Yok, Afrika'dan getirtmişler.
Ne bileyim ben.
Bunu mesela bu genelde soğuk iklim ağacı ama Ikea'nın bahçesinde de var.
Sibirya'dan getirtmişler.
Otoparkında bunlardan
Ikea, Ikea'da ben hayatta kalabilirim.
He.
Evet. Oradan hocam hiç böyle alışveriş yaptıktan sonra otoparktan çaktırmadan kabuk söktüğün oldu mu?
oldu.
Vallahi.
Vallahi.
Çünkü düş mantıklı.
Aa, eyvah.
Ben de yapabilirim. Ağaç herkesin malı arkadaşlar.
Mantıklı.
Bak bıçakla bir çizik atıyor. Tamam mı? Etrafından da dönüyor. Sonra o kalktı mı bunun gibi böyle kabuk olarak alıyorsun.
O bir Ikea çalışanı görse ne yapıyorsunuz ya da bilmiyor yani.
Hmm. Aha yanıyor. Yanıyor.
Hocam öldük. Hayatta kalamadık galiba.
Aa bak bu işlerin en başında sabır lazım.
Tamam hocam.
Şimdi her zaman bu filmlerde izlediğinize benzemez. Öyle çak diye çaktım yaktım falan diye bir şey olmaz yani.
Sen çekil, hiçbir şey bildiğin yok.
Tamam.
Havadaki nem bile bunu değiştirir.
Tabii rüzgar var bir kere şu an burada. Aha. Aha yandı yandı.
Ha.
Yandı yandı.
Sabrettik, yaktık. Şimdi sıra bende.
Sen nasıl yapacaksın Fırat ya?
Bak şimdi sabredeceğim olacak.
Buyurun.
Ceyda açma. Önce şunu bir söndürelim.
Şu an Sibirya'dasın ve ben yokum.
Tamam.
Ben de yokum Sibirya'da.
Yok.
Kabul etmiyorum.
Sibirya gitme, gitme zaten soğuk.
<laughs> Fırat tek başına hayatta kalmaya çalışıyormuş gibi düşünün siz.
Здоровья. Привет, как дела, здравствуйте. Sibirya'da olduğum için oralı konuşuyorum. Şu şekilde Sibirya'dan topladığım
Ama yere dökmezsek onları.
Yere döküyorsun ama sen ne anladık?
yeri yakacağım çünkü. Sibirya'da huşu kabuklarımı. Neydi bunun? Huşu muydu?
Huş ağacı.
Huş. Biraz biraz.
Elinizin nemini bulaştırmayın ona.
Yok, kesinlikle bulaştırmam hocam. Hocamın bana yaptığı eğitimleri hatırlıyorum ve hayatta kalmaya çalışıyorum.
Evet.
Ben niye Sibirya ormanlarındayım? Rus kampından kaçmışım arkadaşlar. Şu an siz bakmayın, anadan üryanım.
Karda bunu yap.
Hatıralarında şu var. Oğlum o öyle mi yapılır? Biraz daha sert.
Evet Fırat ne yapıyorsun ya?
Bu kim hocam? Bu da sizin yanınızdaki <laughs> öteki öğrenci mi? Gıcık öğrenci mi?
Bir şey söyle, bir saniye.
Hayır. Önce ben yapıyorum. Sonra sen yapacaksın.
Ama bak ben niye yapayım ki? Ben hayatta kalırım zaten. Çakmağımı götürürüm.
Hocasının dediği şeyi hatırlıyorum.
Bu işlerin en başında sabır lazım. Peki yanındakilerin sabrı var mı? Sen Rusya'dasın.
Yanımda kimse yok hocam. Tek başımayım.
Öldük ya. Soğuktan donduk.
<sighs> Olmuyor. Ne kadar zor olabilir ya?
Bu kadar işte.
Bir dakika Ceyda geç bakayım. Sen bir şey yap. Olmadı. Ama benim yaptığım şeyin üzerine yapıyor ya. Öyle ben de yaparım.
O ısındı şimdi o. Yanacak oradan o.
Aynen benim ısıttığım ve benim üzerine magnezyum döktüğüm çubukla olmaz o iş.
İnanmışlık.
Öyle bir şey yok.
Nasıl yok? Bak bak bak. Hocayı hiç izlememiş. Hey hey.
Ya bir şey diyeyim mi?
Evet hocam. Çok mantıklı.
Ben size şunu vereyim.
Tamam ilk ben kaptım.
Git şey yap.
Çok zormuş ya.
Yok çok zormuş ama hiç beklemiyordum böyle bir şey olması.
Şununla bile hayatta kalamıyoruz şu anda.
Neden biz yapamadık?
Beceremiyoruz çünkü aşkım, sebebi mi var?
Magnezyumu oraya akıtamadık çok.
Bak ne bizim eksiğimiz var işte.
Oraya gelene kadar bunu çakamıyorsun ki.
Onu ben çaktım ama ya. Ne biçim alev verdim oraya.
Ya olmadı.
E olmadı işte.
Bir kere bana bir daha göster. Ben aynısını yapacağım bak.
Ben arkadaşlarımla badminton oynamaya gidiyorum.
Aynısını yapacağım. Hayır gitmiyorsun. Dur şimdi Ceyda. Tamam hocam gördüm. Bak şimdi bak.
Bunu biraz daha sert çek.
Onu.
Oo, oo. Şş, tamam. Tehlikeli işler. Fırat Albayram'la tehlikeli işler.
Heh. Heh.
Hadi.
Haydi.
Hadi. Sabır.
Evet geliyor.
Hocam geldi orada bir minik yaktım hocam orayı.
İnanıyorum yapabileceğine. Haydi. Haydi. Bak dağıtma orayı. Haydi.
Galiba Sibirya'yı yakıyorum.
Yapabileceğini biliyorum. Haydi. Bravo.
Bravo çekirge.
Bravo. Bravo.
Aa! Yanmıyor ama ama oldu bak, oraları oldu.
Neyse ya ama oldu, biraz oldu. Yandı, şu an üşümüyor musun?
Nerede? Biraz daha uğrasam yakarım değil mi?
Kesin.
O zaman açıyorum bunu biraz.
Biraz daha uğraşsan o kabuk buradan böyle gider.
Ben badminton oynamaya gittim.
Ceyda kabuğu bozmuş.
Ceyda kabuğu bozmuş.
Aha. Aha.
Aha. Aha.
Allah Allah.
Oha.
Allah Allah Allah.
Aha yandı. Oraya alev koyalım kurgulu Utku.
Ulan seni gidi. Yeter. Yeter.
Yanında peçete varmış.
Peçetede sorun var. Malum Sibirya'dayım. Yok hocam.
Tamam neyse, o kolay bir şey değil.
Tamam yoruldum. Arkadaşlar ben şimdi birazdan soğuktan donacağım. Yapacak hiçbir şey yok. Olmadı.
Ben badminton oynamaya gidiyorum arkadaşlarımla.
Hayır. Gitmiyorsun. Gel buraya. Sonra oynayacaksın. Ceyda nereye gidiyorsun?
Bence sen de git.
Hocam kaşık yapsak en azından hani ateş varmış yemek yiyecekmişiz. Hocamın bu arada var ya oyma işleri var. Bardaklar, kaşıklar, çatallar, bıçaklar hepsi ahşaptan. Şimdi bize onu öğretecek. Bu hayatta kalma değil. Bu Evet aşağıda Instagram'ı koydum, bir bakarsınız oradan.
Hayatın zevkini çıkarma.
Hadi hocam gidip bana onu göster.
Hadi buyurun.
Tamam geçelim. Huşu kabuklarının arasından. Gidelim. Devam ediyoruz. Ceyda! Kız yürü. Kaşık koyacağız.
Hocam nasıldı?
Kaşık da oyamayacaklar. Sen inanıyor musun oyacaklarına?
Yok, ben Fırat'ın onun yapabileceğini düşünmüyorum.
Koordinasyonu sağlayamayan o oyma aletleriyle falan bir tarafını keser diye korkuyorum yani.
Tamam, İnşallah kesmez de sağ salim İstanbul'a geri döneriz.
İnşallah inşallah.
Gidiyoruz Ceyda'cığım, seni bekliyor Furkan hocam ya.
Badminton oynayacaktım arkadaşlarımla.
Peki neden bıraktın Ceyda?
Çünkü neden devam edeyim dedim <laughs> sonuç olarak.
Hoca performansından hiç memnun değil.
Kimin?
Senin.
Neden? <laughs> Hocaya kızıyor.
<laughs> Git sor bakalım neden? Yavrucuğum yani buraya geldin, iki bir şey öğrenseydin yani. Şimdi senden ricam şu.
Ben şimdi kaşık oyayım da gör.
Heh, kaşık koymayı öğren. Evde zaten sürekli kaşık alıyorsun, çatal alıyorsun, bıçak alıyorsun, almazsın hiç olmazsa. Tamam mı?
Arkadaşım badminton oynuyor orada.
Ya taktım badminton'a bir tanem, oynayacaksın sen de. Tamam şunu çekelim oynarsın ya. Arkadaşlar badminton oynuyor. Gel Utku gel. Şurayı bir gör. Bu ne abi?
Efsane.
Hocam kendine nasıl bir yer yapmış bak. Eğer ortamda yeterli Rus varsa kekolar buradan suya balıklama atlayabilirler. Bak Antalya'da bu çok görülmüştür. beş Rus varsa yirmi tane keko buradan şöyle bak şöyle atlarlar bak. Hop. Atlarlar yani, yaparlar. Gel gel. Bak ağacın altında oturuyorsun abi. Bak.
Ağacın içinde içinde.
Ağacın içinde oturuyorsunuz abi.
Ağacın kabuğu.
Hocam mükemmel çalışmış burada. Şu ortama bak. Şurayı bir çek şurayı. Hocam yapmış burayı. Su akıtmış buradan. Buraları hep oymuş böyle eliyle dere yapmış buraya. Furkan hocam hey! Atölyede bizi bekliyor. Şimdi kaşık oyacağız. Gel gel bak örs var burada gel. Furkan hocam burada kadim kılıcını dövüyor. <laughs> Burada doğaya karşı gelenler, doğaya çöp atanların sonunu getireceği kadim kılıcı bir rivayete göre Furkan hocamın burada dövülmüştür o kılıç. Geceleri hala ting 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 sesini duyar doğaya zarar verenler uykusunda. İşte o kılıcın sesi bu. Şimdi gel girelim içeri. Bak o o hocam. Her yer. Her yer ahşap gel.
Marangoz atölyesi olduğu için
Yani ne istiyordu?
Doğru, mantıklı.
Plastik mi olaydı?
Evet. Hocamın dövdüğü kılıcın yanında bir de işkence aletleri mevcut. Bunda dışarıdaki örsten dövmüş.
Örs var, çekiç var, üzengi yok.
Üzengi de yapılır.
Bu beni üzengi.
Üzengi ahırda. Kalıpları çiziyorum. Her zaman bir kere göstereceğim nasıl yapılacağını.
Tabii bir kere göstermeniz yeterli bize.
Onu biliyorum o yüzden.
Ya ama sonra yapınca ne oluyor ya demeyin. <laughs> Çizildiğinizi orada testereden geçireceğiniz.
Önce oyacaksınız.
Oyacağız biz onu.
Önce oyacağız onu.
Siz oyun gerisini ben hallederim.
Tamam ben oyarım onu, sorun yok. Ustanın işine karışmam, bu pek olmamış.
Çünkü olmamış daha.
Evet bak ben biliyorum, anlıyorum bazı şeylerden. <laughs> Devam edelim.
Mengeneye sıkıştırıyoruz.
Mengene sıkıştı.
Bolu mengene. Mengene.
Aa evet.
Böyle.
Son derece kolay.
Hı hı, son derece göreceğim. Tamam, ben başlayabilirim.
Çok güzel.
Tamam tamam.
Ceyda Hanım yapsın.
Hazır.
Ceyda'cığım buyur.
Tamam, onu oradan alayım.
Ha.
Onu oradan alalım.
Ya sen niye hocanın dedi gene tekrar?
Onu takayım.
Çünkü iyi bir öğrenci lisede de vardır bu gıcıklardan. Hoca der ki işte Ege'de denizler denize dikey uzanır, dikey uzanır. Paraleldir, paraleldir. Konsantre olabilir miyiz? Evet olabiliriz. Ceyda'cığım tutuş yanlış zaten. Oradan patladı.
Nasıl yapacağız bunu ya? Arkadaşlar yemin ederim zor ha.
Güç harcadı. E, herhalde zor.
Oha.
Göz nuru. Sen hocam neler yapmış, neler oymuş bir gör.
El oyma böyle ağaç bir şey aldık aldığınızda ay çok pahalı sakın demeyin. Vallahi bakın ne kadar zor.
Vallahi bakın oyar sizi.
Şöyle bir şey göstereyim. Farklı bir taktik.
Bakayım.
Ha, az güç harcıyorsun.
Evet. Çok fazla vurmaya gerek yok.
Gücü o Az az.
Vurdukça biraz arkaya eğerek. Evet.
Çok güzel.
Bravo.
Bu öyle el işi derslerinde kıl testereyle tahta kesmeye benzemez arkadaşlar.
İyi de.
O kıl testereler çok kıl olmuyor.
Tamam hadi ama yap, ben de yapayım yani.
Ben sabaha kadar buradayım. Sen git. Ben merak ediyorum sen nasıl yapacaksın şunu.
O zaman bir tanesini ikimiz yapalım istiyorsan.
Olur. İşte benim ya kaşığım.
Fena da gitmiyorum şu an.
Yandan alırsan daha rahat olur.
Bir tane daha olsaydı şey oynardık.
Böyle alırsan komple kabarır. Ba- başardığını göreyim bir şeyi.
Hocam başardığımı gördünüz mü şu an? Vallahi yaptım biraz. Ben memnunum çıkan sonuçtan. Şimdi hocam bunu şeyden geçirecek. Hocam buyurun.
Evet, kendimiz, kendimize bir kaşık yaptık.
Oyduk. Kendimize kaşık yaptık hocam.
Bakalım.
Siz bir bakın.
Evet. Güzel, fena değil.
Hatıra.
Kaşığımız bitti. Ceyda ile benim oyduğumuz kaşık.
Hatıra oldu bize.
Evet. Bu arada ben bu hobiye merak saldım. O böyle kazımak var ya, aynı kabuk kaldırmak gibi. Acayip keyifli bir şey. İnsan derisi soymak gibi ya böyle yandığın zaman. O yüzden şimdi Furkan hocam bana bir ıhlamur ağacı verecek. Bakalım başlayacağım. Nasıl bir şey olacak göreceğiz. Çok heyecanlıyım. İki tane şey kazandım vallahi burada. Bir tanesi okçuluk. Vallahi bulaşıyorum.
Bir de kampçılık da çok.
Kampçılık, evet kampçılık. Buraya geldiğimiz çok iyi oldu. Kendimizi keşfettik. Ben hiç sevmem dediğim şeyleri çok sevdiğimi fark ettim. Uzaktan bakınca ilgimi çekmeyen şeyleri yani.
Evet. Ben sevindim açıkçası. Ben zaten sevdiğim şeyler oldu.
Hı. Sana oyarım artık bir şeyler. Hocam biz gidiyoruz oraya doğru. Hadi bakalım.
Hocam ne yaptı onlar öyle?
Normalde yapmak istedikleri şey şuydu. Ama ilk başlangıç için iyi yani. Fena değildi. Yani ben bu kadar böyle tahmin etmedim. Hatta demiştim ya sana, sen de göz kulak ol diye, ama iyilerdi yani.
Değil mi? İyi bari bir şeyi yaptı en azından.
En azından bir hobi kazandı. İyi olacak.
Yine bu aletin başındayız. Taş ocağımızın başındayız.
Çok acıktım. Şu anda kedi gibiyim. Ciğere bakar gibi bakıyorum.
Daha bunun olmasına var. Aa, bu sefer hızlı ısındı ha. Köftemiz var. Tuzumuz var.
İşte şişteki şeyi hesapladım.
Bir de antrikotumuz var.
O sabahkiydi ama olur o da olur.
Sucuğumuz da var.
Bu da olur.
Sucuk da orada çap çap.
Tamam.
Evet. Ha, o vurmak çok önemli hocam.
Bir de gülersen abi bu işi bence başka yere bağlı.
Allah. Ben de bakmıyorum bak.
Bak Ceyda da bakmıyor.
Ay nereye atıyorum?
Ölümüne yiyeceğim Ceyda bu sefer.
Dün de yedim Fırat ölümüne.
Dün sanki diyet yapar bir insan gibi yemedin yani.
Oğlum ben üç aydır ama biliyor.
Kaç tabak yedi ya?
Karantina başladığından beri mangal mangal diye ağlıyorum Ceyda'ya.
Brokoli sever misin?
Hayır.
Güzel karar.
Yani olunca öyle ağzımıza atıyoruz da gerek yok.
Abi ben eve girdiğimde eğer evde bir brokoli kokusu alırsam dışarı çıkarım. Girmem o eve yani.
Evet.
Nobody.
Eat mi?
No.
Harbiden nobody.
Nobody ama gerçekten nobody. Utku. Ben böyle kokusu oldu.
Şu iki gündür benim niye bu kadar üzerime gidildi?
Bilmiyorum. Ben doğrayayım istersen aşkım.
Vallahi çok sinirliyim biliyor musun?
Tamam gel. Kıyamam.
Aşırı gözüm. Dün yirmi dakika dışarıda durdum.
Kaykıl.
iki dakika soğan doğradım. <laughs>
Bir dakika, Fırat yoksa bir şey mi yapacak ya?
Aa.
Biraz soğan.
Nasıl doğramamı istiyorsun?
Tabii tabii reisin elinden de bir şey gördük yani şu koca kampta.
Video çekiyorum Ceyda ben.
Video çekerken her şeyi yapıyor. Video çekmezken çayımı verin.
Ne olur Ceyda.
Çay verin.
Lütfen çok kötüyüm. Lütfen. Ya iş yapıyorum ya, yoruluyorum işte.
Yoksun gibi.
Hiçbir şey oluyor yok abi.
Biraz bence yandı.
Yok. Birini
Ağzıma sokayım bak.
Değil.
Hiçbir şey yok. Soğanı aile filmi muamelesi yapıyor ya. Bunlar elma gibi ya.
Duygusuz insanda olmuyormuş o.
Öyle mi?
Tabii.
Fırat ne diyorsun bu konu?
Hocam ne alakası var? Soğanın kötü.
Yok, duyguyla alakalı.
Evde nasıl ağlıyorum bir bilsen. Evet. Son gecemiz. Gidiyoruz.
Evet. Çok güzel.
Evet. Keşke daha çok kalıp keyfini çatabilseydik.
Burada gökyüzünün yıldızları çok meşhurmuş ama bizim iki gün bulutluydu. O yüzden çok üzgünüm. Çok güzel oluyor normalde.
Evet.
Neyse olsun, bir daha inşallah gene geleceğiz. O zaman çekeriz.
Evet. Hadi ranzana geç. <laughs> Ben de yatağıma geçeyim. Allah rahatlık versin karıcığım.
Sana da canım.
Canım. Sabah görüşürüz.
Evet, yola çıktık. Sabah e, vedalaştık, ayrıldık ama onları videoya çekmeyi unuttuk.
Evet. O anın duygusallığıyla onlar gitti.
O anın büyüsünü bozmak istemedik.
Ya unuttuk ya. Daha henüz tam YouTuber olamamışız, onu anladım yani.
Yarı YouTube. YouTube'yuz şu an.
Sokak.
Uyuyakaldık bu arada gerçekten.
Evet.
Ona çeyrek kala kalktık, inanılmaz.
Bekledik. Üç buçuk saat bekledik.
Ama niye uyuyakaldık diye soruyorum.
Ama bir sorun, niye uyuyakaldık?
Çünkü ben var olan bütün böcekler, şeyler hep beni soktular. Her yerim şiş.
Bakalım evde bizi neler bekliyor. Sürekli bir yerde bizi bir şeyler bekliyor ya, o yüzden bunu söylemek <laughs> istedim.
Bu maceranın da sonuna geldik.
Evet, ne yazık ki.
Pelin Hanım. Kendinize iyi bakın.
Teşekkür ederiz.
Sonra Utku'yu bırakacağız. Yavrum on altı yıldır berabersiniz.
Ciao.
Allah aşkına yapmayın ya.
Bizim öyle. Değişmez bizim.
Fırat'ın ıslak ayakkabıları.
Evet, benim ıslak ayakkabılarım. Şöyle bir kolonya aldım ya. Mavi.
Ne mana değil mi?
Utku'yu almadan gidelim. Öldüm bittim, yoruldum.
Ayrılamıyorlar ya. Ne aşkmış anam.
Evet ya. Bak görüyor musun? Uzun ilişki dediğim böyle olur.
Yavrum yumurta verem iki tane gidiyorum bak. Allah bir tadına bak yavrum.
Ceyda Hanım yumurtalarımı satmaya çalışıyor.
Bir bakayım.
Ceyda kaç yumurta aldın Allah aşkına?
kırk.
kırk tane yumurta aldı Ceyda.
İki tane al.
Yok abla, bunlar bunlar iş yapmaz.
Bu vlogumuzun da sonuna geldik.
Evet arkadaşlar, vlogumuzun sonundayız.
Upuzun bir vlog.
Umarım beğenirsiniz. Umarım eğlenirsiniz.
Çok iyiydi. Abone olmayı unutmayalım. Kendinize iyi bakın.
Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.
Bye bye. Kırm beyazlı önden gidiyor. Arkasından siyah kız. Onun arkasından da melez bacı. Melez bacı atağa mı geçti? Kırçıllı kız öne geçiyor bir palet farkıyla ve yarışın kazananı beyaz kız.